SanbajuGaming'den herkese tekrar merhabalar, ben Eren. Bugün yanımda yine tanıdığınız gibi önceki videodan Halil var.
Son oyuncudan Halil. Blav ne ara geldi?
Bilmiyorum. Nereden geliyor ki o? Tamam, kapattım.
Bir dakika.
Hadi gidelim. Şimdi ben maden kazmaya devam edeceğim. Senin öldüğün yerde.
Tamam. Tamam.
Oh, bir an öksür, bir an öksürecek gibi oldum da. Ben demirleri alıyorum, sen merak etme.
Ya da dur. Çok karanlık. Meşale alalım.
Benim yanımda kırk tane var.
Meşale.
Evet. Gel.
Koysana o zaman.
Al. Sen al, ben meşale koymada kötüyüm.
Ne alaka?
Meşale. <laughs> Ya ben yerleri çok iyi saplayamıyorum.
Tamam yeter ya.
Al ya. Öncü sensin.
<clears throat>
Ben de gidip şuralarda oyalanayım. Aa, demir buldum. Sen orayı kazacaksın değil mi?
Aha.
Güzel.
Kömür.
Kömür buldum.
Kömür eskidi be ya.
Ve taş kılıç. Taş kılıç diyorum, zombi. Taş kılıçla zombi avlıyorum. Zombiyle taş kılıç avlayacak halim yok.
<laughs> Ben diamond yerine kadar gidiyorum.
Tamam.
Katmana kadar.
Git, bayağı bir git. Belki diamond çıkar.
Aynen.
Diamond çıktığı zaman kova yaparız. Obsidyenleri alır. Kırarız.
Sonra cehenneme gideriz.
Nether değil. Cehennem yani.
Nedir? Aa, şey çıktı. Ka- kablo var ya.
Hemen geliyorum, dur.
Redstone. Aldım ben aldım.
Daha var mı?
Yok. Dört, yirmi bir tane topladım. O da iyidir.
Kafamı vura vura iniyorum aşağı. Kanka aşağı inişimi görsem böyle.
Aşağı mı?
Aa, bir tane daha ben de burada buldum. Ne kadar dikkatsizsin.
Ben de buldum.
Aa, yanımda demir kazma yok.
Yapsana, evde bayağı bir var.
O.
O katmana gelmişiz.
Crafting table yapıyorum şuraya, uğraşamam. Bu da katmanın crafting table olur.
O lav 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 lav. Lav var burada. Hemen lavın üstüne çıkacağım. Belki diamond vardır.
Ya bir tane demir gerekiyor bana.
Evde bayağı bir var.
Of, illa eve gideceğim ya.
Üşeniyor musun?
Evet.
Üşenmek her zaman kötüdür.
Hatırlatma için sağ ol.
Of, bu ne biçim bir yer ya.
Şimdi
Aa, evladı öldüm.
yanın elmas var mıydı elmas?
Yok. Tek kazma vardı.
Şunları da üst panelini
Demir kazma. Yatakları da aldım ha, tamam.
Tamam. Şimdi ben şu kazmayı yapayım. Birkaç tane yapayım.
Sen alttaki yazıları görebiliyor musun?
Hayır.
Hı, tamam. Hmm, geliyorum.
Ben de iniyorum. Dur, o redstone'u ben kazacağım. Kanka benim merdivenlerden inişi görmen lazım. Ters iniyorum. Tamam. Aldım seni redstone. Tamam, burada çok var.
Ben bir yere gidiyorum ama.
Ben de geliyorum. Bekle beni. Aa, katmana inmişim.
Tamam.
Lav falan var burada. Ha, şurada tuzak iki tane daha var. Onların üstünü kapatıyorum. Kapattım. Şunun da üstünü kapattım. Hmm. Daha fazla inemeyiz galiba. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Evet, katman.
Ha tamam, lavı buldum.
Bir diamond çıkaramadık abi.
Asya. Ölüyordum. Zombinin yüzünden.
Hı hı.
Of, bir daha buradan yukarı çıkıyorum. Her neyse.
Ben eve doğru geleyim. Ve Halil yolda.
Bakalım gelebilecek mi?
Gelebilir mi acaba?
<laughs> Bakalım gelebilecek mi? Her neyse. Ben niye sürekli kömür kazıyorum?
Halil bir tane yol buldu. Sulu.
Diamond bulduk. Katmana indik, diamond bulamadık.
Hı hı.
Senin nickini görüyorum.
Halil hmm, Eren'in ismini gördü.
Eren Halil'in ismini gör. Allah düştüm. Her neyse. Eren Halil'i takip mi ediyor?
Gel yatalım.
Tamam tamam.
Eve gelsene.
Evdeki yatakları aldın değil mi?
Ha.
Geldim şimdi.
Şekle bak.
Tipine ben senin. Hadi inelim.
Saçlarım dökülmüş. Sandıktaki şeyi aldım.
Çürük et pişiriliyor mu?
Demir kazmayı. Ha?
Çürük et pişirilir mi?
Yok. Kazmayı aldım sandıktaki.
Tamam, ben yanımdaki redstone'ları koyuyorum. Kızıl taşları. Ölürsek lava gitmesin de. Demir cevherlerini de koyuyorum. kırk üç tane var. Hatta altmış dört, yirmi dokuz, altmış dört tane, yirmi dokuz tane.
Tamam. Kafamı çarpı çarpı gidiyorum.
Ben neyle gidiyorum? Tamam. Yanına geliyorum.
Niye nasıl?
Neyse. Elmayı sonra yerim.
Benim lavı kapadın mı?
Evet. Rahat oralar.
Oo.
Oraya iki tane aynı yere fener koyma.
Diamond olması lazım burada.
İs-, israf yapalım. kırk tane fenerimiz, meşalemiz var dediysek. Bugün Survivor'da çekeriz.
Hı hı.
Ee, nereden devam ediyorsun? Buradan mı? Aa bak burada var. Şunların üstünü kapayım mı? Lavın.
Yok kapama, ışık kaynağı.
Tamam. Aa, ben sana dedim işte ben sana.
Ha, sıkar.
Ölüyorum.
Bir tanesi kalsın.
Ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Ne yapacağım ölürsem?
Bilmiyorum.
Gidiyorum kanka. Aa, son anda durdu.
Aa, gitmedi.
Gözümün önünde ölüyordum lan piç. Hiçbir şey yapmadım.
Dur dikkat et, orada lav var.
Sadece izledim.
Ben mi? Lav var burada.
Allah, hayır. Gelme buraya. Oh, son anda.
Ne yapabilirdim? Su mu var yanında?
Bari izlemeseydin, arkanı dönseydin. Film gibi izliyorsun ya bu. Film gibi izledin yani. Çekirdek de alaydın.
O da olur.
Arkadaşın ölüyor. Acaba oyunu bitirebilecek miyiz? Onu çok merak ediyorum.
Ende kadar. Ende gitmemiz de bayağı bir zor. Anca elli altmış bölüm.
Gideriz.
Hızlı gidersek otuz bölüme yetişir. Veya yirmi bölüme.
otuz tane elli dakikalık bölüm. Şaka yapıyorum.
Oha. O zaman yirmi bölüme yetişir ya.
Hani biraz izlenme olsa, hani biraz beğenme olsa, destekleseniz biraz altmış dakika bile çekerim.
Aynen.
Bir saat çekerim. Sorun orada değil. Destekleyin, heyecan, heyecan şey yapalım. Heyecan işte. <laughs>
Heyecan işte.
Ne heyecanlı. Saçmalayan bölüm.
Ne yaptığımı anladın mı?
Hayır. Ha. Şimdi altında bir şey çıkacak. Lav çıkacak. Sonsuz lav.
Böyle yap da görebilirsin.
Ee, biliyorum onu. Bir de Diamond'ı kaçırıyormuşuz, alttaymış.
Biraz üstü çıkalım ya.
Çıkma diyen mi var? Çık.
Hmm.
Sıkıntı sende.
Bir yer buldum.
Özür dilerim, özür dilerim.
<laughs>
Ben vurdum. Biz alamıyoruz.
Aynı yermiş.
Biz alamıyorsak kimse almasın diye lava attım kömürü. Ama alamadım kömürü. Lan ben seni... Ha. <laughs> Yine etrafımı çevirdin zannettim. Yapmadığın şey değil.
Ne iğrenç bir yermiş. Hiç diamond yok.
Bereketsiz mübarek. Belki şurada bir yerde vardır umuduyla kazıyorum. Katmana ineriz. Millete diamond çıkar, bize elmas. Elmas diyorum. <laughs> Bize demir çıkar.
Demir.
Hunger Games de çekebiliriz.
Evet.
Her şey sizlere bağlı.
Hmm.
Hayır. Of. Ha tamam. Kırık taşla çıkarım. Eve mi çıkıyorum?
Neredesin?
Ben geri gittim yanlışlıkla. Bir dakika oradayım. bir, iki, üç, dört diye sayarsan istersen.
Yanıma gelsene.
Geldim.
Sende şey var mı? Oha. Kablo. Kablo. Kızıltaş.
Bir tanesi ben kıracağım. Ve demir. Yaşasın. <laughs> Demiri demirle kıran genç.
Sen şey şuradan dur lan.
Uhu.
Ne yapıyorsun?
Bayağı bulduk.
Ya.
Devam edelim. Burası bereketli.
Sen git.
Nereye?
Ben kazacağım.
Al ya. Aa, elmas buldum.
Nerede?
Yemin ediyorum buldum. Gel buraya. Bir de bana git dersin.
O. Ben alacağım. <laughs>
Demirle alıyor muydu lan? Bilseydim ben alırdım.
Ha?
Demirle alıyor, alabiliyor muydun?
Ha.
Ben onu altınla alıyorsun diye biliyorum.
Ha, çekilsene hayvan.
Vay şeref. Vay şerefsiz.
<laughs>
Bilseydim çaktırmadan alır seni satardım bir diamond için.
Aa elmas.
Uu, bak burası bereketli dedim. Yemin ediyorum ben senin... Yemin ediyorum. <laughs> Yemin ediyorum ben sizin hakkında sizin hakkınızda konuşmadım.
Aa lapis.
Bay Maden. Bay Maden, yemin ediyorum sizin hakkınızda konuşmadım.
Lan.
Üstünde de var.
Hep bu konuştu.
Lapis lazuli. Hayır, hep o konuştu.
Aa lapis. La hayvan.
Pardon, pardon. Hep o konuştu.
Bir kalbim var.
Çok kötü falan dedi. Bu madenden bir bok çıkmıyor dedi. Hep o dedi.
Bir git be.
Ben Diamond'sı buldum ama. Burada mutlaka devamı olmalıydı ya. Bir taneyle idare eder mi?
Etmez bence.
Ama yok işte. Katmana indik ve sonunda bulduk şunu. Şu mereti <laughs> bulduk.
Ha bug oldu ya. Öleceğim ben de.
Eşyalarını da alırım belki.
Yemek yok.
Yemek vereyim mi?
Yok.
Al.
Ha ver ver ver.
Elma. Çiğne. Çürük et.
Çiğne.
Evet çiğne. Yeme. Hayvan gibi dalma. Al bir tane de tavuk. Yiyirsin.
İyi gari. <laughs> Tamam yeter.
Tamam hadi.
Oo.
Şimdi ne yapacağız? Kaç tane elmas bulduk?
İki.
Lapis lapis lazuli sende kaç tane var?
On yedi.
Bende on dört. Lan.
Çekil ya.
Ben şu eve gidip şunlara bir şey yapacağım.
Tamam.
Sen de Diamonds'ı kaçırıyorsun ha.
Ev mi?
Boru değil, dikkat et. Burada döşeme sanatı yapmıyoruz.
Elmas buldum bir tane.
Al.
İki tane.
Of al. Of al, of al. Al al. Hepsini al. Hmm. Belki üç tane. Bulabilirsin daha. Bir yedi tane bulsak var ya, elmas kılıçla havamıza yiyecek olmaz. Son dışarı çıkarız. Enderler bizden korkar.
Sen de bulsana, yanıma gel.
Aa, zombi basmış evi. Hem de köylü. Ha, köylü değilmiş. Zombi. Evet arkadaşlar, başka bir bölümün sonuna daha hoş geldiniz. Bizi Facebook'tan beğenip YouTube'dan abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.